Ayrılmak
Yok artık. Ne yapıyorsunuz siz?
Hıyar çok krem yiyor.
Hıyar ve çoko krem mi yiyorsunuz?
Al aşkım.
Salatalık.
Getir.
Salatalık ve çoko krem.
Arapçasını söyledim.
Arapçası hıyar mıymış onun? Beyza nasıl anneciğim? Nasıl aşkım? Güzel mi? Güzel mi? Önerir misin? Beyza. İnsanlara öneriyor musun Beyza? Ha? Öneriyor musun? Sevmedin mi? Sevdin mi? Sevmesen istemezdin. Bana da sür diyor. Beyza. Nasıl olmuş?
Arkadaşlar, Şunu ağzına al.
<laughs> Ya. Tamam, sildim.
Um,
Nasıl?
Bunu çatalla ağzına al.
İstemiyor Azra Nur, salatalığa sür diyor.
Sürülmüyor.
Hop. Evet.
İstemiyor.
Hadi artık. Evet.
Hadi bana.
Hop. Beyza'nın ağzına. Nasıl? Çok mu güzel? Isır, salatalıktan da ısır. Isır bakalım bir görelim. Bir ısır. Lütfen. Bir kere benim için. Aferin sana. Çak. Beyza çak.
Bundan güzeli yok.
Ben söylesem yemezsiniz var ya.
Yemek.
Güzelmiş diyor. <laughs> Beyza. Tekrar yap bir az önce yaptığın hareketi Beyza. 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 Tekrar yap bir az önce yaptığın hareketi. Beyza. Azra düşüreceksin. Azra.
Gidiyor.
Sok ağzına hemen annem. Beyza sok ağzına.
Bana
Isır. O parmağını ısıracaksın, dikkat. <laughs> Nasılmış?
Bana da ya.
Hı? Çok ısırdın lan. <laughs> Nasıl çevireceksin onu? Nasıl? Güzel mi?
Ne yapma?
He? <laughs> Döndüremiyor.
Ya git.